<laughs> Çorbayı ocağa koymayı unutmuşum mesela. Hani niye bu mutfağa gelmiştik? Bunun için gelmiştik. Evet, şimdi tabak çıkarıyorum. Tabak seçerken tabakları sevmiyorum sanırım. Tabak beğenmiyorum. İyi mi yıkamamış anlamadım. Hepsi de aynı tabak ama. Bir bardak, iki tabak. Bir de su bardağı çıkartıyorum. Boşaltmamakla kararsız kalıp kapatıyorum. Bu işi kocama kitlemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten yoruldum. Evet, dün evde tavuk tetiklendi. Nasıl belli oluyor? Bu bir tavuklu arpa şehriye salatası. Ve tel şehriyeli tavuk çorbası. Yani gerçekten muazzam bir ikili. <laughs> Birazcık da yanına mercimek köftesi. Evet, görüldüğü üzere öğlen menümüz bu şekilde. Evet, yemek yedikten sonra fark ediyorum ki kan sulandırıcı iğnemi yapmayı unutmuşum ve ayaklarım Shrek ayağına dönüşmüş. Gidiyorum, iğnemi yapıyorum. Burada benim halimden anlayan anneler artı birleyin lütfen. Yalnız değilim değil mi? İğneyi yaptıktan sonra bağırıyorum. Keşkül, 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 keşkül. Sala sala. Evet, burada sizden gizli yediğim iki dilim kekin eve kuşu nasıl dans ettirdiğini izliyoruz birazcık. Aynen öyle anneciğim. Ve menan olarak mutfağa geri dönüyorum. Tabii ki de Rennie. Anaların vazgeçilmezi Rennie ve Gaviscon'dur. Şu yüzümdeki rahatlamaya bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Bay bay.